Covid on dokuz hastalığı zatürre ile seyrettiği için buna benzer şekilde Streptococcus pneumoniae denen bakterinin yaptığı zatürre hastalığı ve influenza aşısının seyri sırasında zatürre hastalığı meydana gelmesi bu iki aşının da beraberinde yaptırılıp yaptırılmayacağı sorularını gündeme getirmiştir. Şurası hatırda tutulmalı ki bu iki söylediğim ajan farklı mikroorganizmalar. O nedenle bunlara karşı yapılan aşılar Covid on dokuza koruyucu özellikleri olamaz. Ama hepsi zatürre olduğu için hem doktorlarımıza tanıda kolaylık sağlamak hem de iki enfeksiyon bir arada olursa daha şiddetli bir hastalık meydana gelebileceği için bunu önlemek amacıyla influenza aşısının mevsiminde ve genel olarak tüm mevsimlerde zatürre aşısının yapılmasını belli gruplara öneriyoruz. O zaman sorun, bu aşılar bir arada yapılabilir mi? Araya ne kadar zaman koymak gereklidir? Hepsi inaktif aşılar olduğu için bir arada yapılmasında, özellikle ikili ikili yapılmasında bir sakınca olmadığını daha önceki deneyimlerimizden biliyoruz. Ancak Covid on dokuz aşısı yeni yapılmaya başladığından, yan etkilerini de yeni göreceğimiz için özellikle yan etkilerde bir kargaşa olmaması, olmaması için bu üç aşıyı konuşurken iki aşı arasında en az on beş gün bırakılması gerektiğini hatırlatmak isterim. Hangisini olduysanız, Covid aşısı olduysanız ikinci dozdan on beş gün sonra ya da ilk dozundan on beş gün önce grip aşınızı ya da zatürre aşınızı, Streptococcus pneumoniae aşınızı yaptırabilirsiniz.